Önümde puslu bir yol. Tarihe şan kattığım milletim, işitin. İşitin ey oğullarım, görklü kızlarım, işitin. Böyle başladı sefer yolculuğumuz. O gün toprak tanıktı bize. Ölüme çeken bir bataklık olmuştu yolumuzda. Biz yüreğimizdeki ataşla yürürdük. Sarp dağlarda, çetin yollarda, yağmurlarda, kasırgalarda bıraktık sesimizi. Asırlar sonra evlatlarımız din-ü devlet, mülk-ü millet uğrunda neler çektiğimizi işitsin deyu. O gün kızıl elmamızı ufuklarda gördük. Bugün biz yolunda yürüdük, yarına da emanet bıraktık. Işığı asırlar sonraki evlatlarımızın yolunu aydınlatsın deyu.
Mehmed, Fetihler Sultanı, Salı günü TRT1'de.